Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olanlar. Umarım iyisinizdir. 18 Kasım haftasında bakalım kartlar bize mesajları neler? En çok da kanalıma abone olanlarımın benden alması gereken mesajı ayrıca niyet ediyorum. Siz de bizlerle birlikte bu güzel enerjiye ortak olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı, paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet yengeç burçları bakalım. Siz de benimle birlikte şöyle kartlara enerjinizi verin. Bakalım kartlar bize bu hafta ne mesajlar söyleyecek. Bakalım. Bir işle ilgili, bir konuyla ilgili aydınlanma yaşıyorsunuz diyor. Çözemediğiniz bir konular var. Kafanızı kurcalayan bir konular var. Bu konuyla bilgi eksikliğiniz vardı yengeç burçlarında. Artık bu bilgi eksikliğini tamamlıyorsunuz diyor sizlerde. Burada çevresel faktörlerden sebep de artık taşlar yerine oturabilir. Veyahut da gideceğiniz bir yoldan da bu sizi çıkmaza girdiğiniz, bir türlü ileriyi göremediğiniz ama sizin bu ileriye dönük yolunuza ışık tutan biri olabilir. Yalnız kalan yengeç burçları varsa şu an etrafınızda çok fazla insan da olabilir ama kendinizi yalnız hissediyorsunuzdur. Hani bir türlü hayatınızı bu boşluğu doldurmamıştır. Bununla ilgili de bir yolda bu boşluğu dolduracak insanla karşılaşabilirsiniz. Ya da bir arkadaş çevresinde böyle birisiyle de karşılaşabilirsiniz. Etrafınızda çalkantılı, sizi yoran, hayatınızı yoran, bir türlü anlaşamadığınız kişiler varsa, hayatından nasıl çıkarırım dersiniz, bununla ilgili de bir çözüm yolu olabilir diyor size. Zor bela gelen, belki de bu eskiden kaçırdığınız bir fırsat vardır. Önünüze gelebilir bu fırsat. Bunu da değerlendirebilirsiniz diyor sizlerde. Hayatınızda belki şehir değişikliği ya da ev değişikliği, taşınma işlemleri de olabilir yengeç burçlarında. Evet, bakalım devam edelim. İstediğiniz bir şeyler var ve bu şeylerin gerçekleşmesi olabilir ve çok yakında olabilir. Şu an evet yalnız kalma ihtiyacınız var, düşünmeye ihtiyacınız var. Çünkü şu an belki her bir işiniz zorlayıcı, her bir işinizde güç istiyor.
Ve belki de bu yüzden önünüzü göremiyorsunuz. Destek arıyorsunuz ama bulamıyorsunuzdur. Bu yüzden de tek başınıza kalmış hissediyorsunuzdur. Ama etrafınızda siz o güzel enerjinizi yayacaksınız yengeç burçları. Siz kendinize ışık olacaksınız. Kendi enerjinizin etrafınıza da yaymaya başlayacaksınız diyor. Aydınlatacaksınız. O sorun olduğu konu neyse, çözemediğiniz konu neyse aydınlatacak, sizi de feraha ulaştıracak. Bir dilekleriniz var. Bu dilekleriniz de kabul olabilir. Çünkü artık sistem size güzel haberler, güzel şeyler getiriyor diyeyim. Mucizeler diyebilirim güneş kartında. Etrafınıza bir güneş açıyor diyebilirim. Çocuklarınızla ilgili sorun varsa belki böyle bir sorunları da aşabilirsiniz. Sağlık sorunları da olabilir. Yani sağlık sorunlarını da aşabilirsiniz. Yani yalnızsanız belki de ruh eşini bulabilirsiniz. Bütün sorunları birlikte aşabilirsiniz. Böyle de güzel bir 18 Kasım haftası olabilir. İlişkisinde sorunlar varsa, gel gitti bir ilişkiyseniz, bir tartışmanın içindeyseniz bir türlü bununla ilgili de güzel problemleri çözebilirsiniz. Bir kutlama, nişan, nişanlanabilirsiniz, sözlenebilirsiniz. Bir kutlama var. Ve siz burada arkadaş ortamında da çok iyi olabilir. Size çok iyi gelebilir. Keyiflenebilirsiniz. Yani bir yol var, tatil ya da bir yol. Bu sizi gayet iyi keyiflendirecek. İstediğiniz bir ev alabilir ya da istediğiniz bir yere taşınabilirsiniz. Bu sizi mutlu edecek diyor sizlerde. Bir iş değişikliği de olabilir. Belki bu iş için bu iş değişikliğinde kararsızdınız ama acaba doğru yapabiliyor muyum, yapamam mı gibilerinden bununla da ilgili güzel bir çözüm olabilir. Gerginsiniz, evet, streslisiniz. Bu yeni başlayacağınız hayatınızdaki değişimi kabul etmek ya da başlayacağınız bir değişimde gerçekten bazı şeyleri arkada bırakmak sizi zorluyor olabilir, gergin hissettirebilir, stresli bir şey çünkü. Ama bu biraz zaman da alabilir. Büyük bir değişimse bu biraz zaman alabilir. Ama hedeflerinizde de kararlısınız diyor. Sadece zamana ihtiyacınızın olduğunu. Evet, streslisiniz, gerginsiniz, nasıl yapabilirim? Ama bir değişim söz konusu olabilir diyor ve bu değişim için de şimdi şimdi başlama enerjisinde olabilirsiniz. Büyük bir değişimse yavaştan yavaştan başlıyor olabilirsiniz bu değişime. Ama güzel de bir kutlama, sizi davet etmek, davet yani çağırabilirler. Nişan, düğün böyle. Ya da arkadaş ortamına çok çağrılabilirsiniz. Böyle güzel bir fırsatlar da var.
Evet yengeç burçları ve yükselenleri. Yine bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.